Merhaba arkadaşlar, Şoti Game'e hoş geldiniz. Bugün oyuna yeni eklenen Volta modu ile ilgili her şeyi size anlatacağım. Volta çok keyifli bir mod. Şöyle bir şey düşünün. 4 tane arkadaşınız varsa, samimiyseniz ve hepiniz bu oyunu oynuyorsanız çok rahat bir şekilde dördünüz girip başka kişilere karşı oynayabilirsiniz. Onun haricinde benim gibi tek takılıyorsanız gördüğünüz gibi 4 tane farklı kişiyle eşleştiriyor sizi. Bir halı saha maçı gibi düşünebilirsiniz. Ne bileyim bir mahalle maçı gibi düşünebilirsiniz. 4-4-8 kişinin aynı anda oynadığı anlık bir maç olduğunu düşünün. Kaleciler otomatik, diğer oyuncuları siz seçiyorsunuz. Onun haricinde baksana bizim takımda Van Basten falan var. Ben de Ronaldo'yu seçiyorum. Benim takım gitti. Beni de forvete koyuyorlarmış burada. Şu an ben de hazırım. Bakalım ne olacak. Bu maçta önemli olan şey şu. Skill yeteneğinizi arttırabiliyorsunuz abi. Çünkü bu takımda ya Volta'da adam eksiltmek, pas vermek, ne bileyim böyle pozisyona girmek, şut yeteneğiniz filan. Yani sizin kendi oynayışınızı arttıracak antrenman, çok güzel bir antrenman olabiliyor sizin için. 2-2 zaten oynuyorsunuz. Diğerleri 1-1-2 dizilişi yapmış. Gördüğünüz gibi şunu da kapatalım. Onu da buradan kapatıyorsunuz. Ben hep unutuyorum ya şunu komple kapatmayı filan. Adamların takımları gördüğünüz gibi 2'den Hummels, Feghouli. Evet, maç başlıyor. Volta Ligi.
Maçın işareti verdi ve başladı.
Biz başladık. Ve başladı. Aha ya ayvayı yedik. Böyle bir sorunla karşılaşırsanız yandınız yani. Aradan biri oynamıyor. Oynamazsa yandınız ki ben de orada çok kötü bir şey yaptım. Adamın
Bu golle taraftarlar yıkıldı.
ya Volta Ligi birazcık sizi böyle delirtebilecek liglerden biridir.
Kaleyi kapatmak için denemek zorundayız. Sadece topuzu oynayıp gol atmaya başlayalım.
Adam yazdı zaten, evet.
Hadi.
Bizim forvet oyuncusu sıçtı şu an. Dönen top var. Abi takım çok kötü. Kesin yenileceğiz. Yani iki maç yaptım. İkisinde de at oğlum bana Karadenizli. Ya Karadenizli çok geç atıyorsun topu ya. Ya burada yerinizi belli etmeniz lazım. Ha, forvet oynuyorsan çok fazla defansa gitmemeniz lazım. Kendinizi korumanız lazım yani, anlatabiliyor muyum? At oğlum topu, çok kötü oynuyorsun. Şuraya bak. Ben forvet oynuyorum. Defanstayım. Defans yapıyorum yani. Aha yedik, 2'yi yedik. Allah'tan dışarı gitti top. Bak Karadeniz'de malın teki. Bomboş. Çok güzel oldu be. Güzel bir asist yaptı. Bir de maçında filan size puan da veriyorlar.
Taraftarlarını coşturuyor.
Ne yapıyorsun lan? Herif taklalar attı. Kıracak, boynunu kıracak herif ya.
İşte maça tekrar ortak oldu.
Maç tekrar başladı. 1-1. Şu an ben savunmaya geçtim ha. Şöyle ileriye doğru topu bir atalım abi. Güzel pas attım. Hadi bu gol olması lazımdı bu atan ya. Bazen kendinizi kaybedebiliyorsunuz ha. Çünkü muhtemelen oyuna daha sonra güncelleme gelecek. Yine bana şey yapıyor ya. Oğlum Ronaldo'nun attığı pasa bak ne kadar şey pis. Burunla orta açıyor resmen ha. Şöyle. Vallahi uygun pozisyon bulamıyorum. Yedik golü. Allah'tan dışarı attı. Ha pas. Çok kötü yere oynadı adam. Şu an vurduğumuz top gol olabilir. Gördüğünüz gibi barımız dolmak üzere. At abi topu. Yani çok kötü oynuyoruz. Yani karambol oynuyoruz. Kimin ne olduğu, nerede yaptığı hiçbir şey belli değil. At oğlum bana. Abi iyi. Bana atmadı, ikinci golü de attık. Biz gol atamadık forvet olarak. Çünkü forvet görevinden çok defans göreviyle ilgileniyoruz şu an.
Anlaşılan takım maçı buradan kopar.
Evet, 2-1 öne geçtik. Volta Ligi böyle abi. Tam bir kargaşa.
Bu golü
Yani kimin eli kimin cebinde hiç belli olmayan bir mod. Bu moda hayranları, delileri, kafayı yiyenleri var.
odaklanmamız lazım.
Kimi de çok sevmeyebiliyor bu modu. Nasıl bir pas attım lan ben de öyle ama iyi bir pas sayılmaz ama kötü de sayılmaz.
Oo, topu gördünüz mü? Mükemmel bir pas çıkardı.
Abi bilseydim defans alırdım ya. Ronaldo ile defans yapmak çok zor be. Şuraya bak, iki kişinin arasındayım. Boşa nereye gireceğim? At abi hemen. Çok güzel asist olacaktı ama şurada beleşte bekleyeyim. Abi skill çok önemli. Yapamadım. Yaptım skill'i, adamı geçtim de ondan sonra bizim öteki adam düştü. Öteki adam düşünce de top kaptırıp gol yedik. Evet, benim hatam. Sıçtık. Şu an 3-3.
Futbolcularımızın endişelenmesine gerek yok. Onca taşlarını göster bize.
Geride kalsın bizden birisi diyor da abi zaten oyun vermiş sana.
Üzülmeye gerek yok.
Uf, çok kötü vurdum be.
Denemeye devam.
Beni hiç kullanamadılar ha. Hiç kullanamadılar beni. Bak iki tane forvet kalıyoruz abi. Bak Karadeniz ileri gidiyor. İlk yarı bitti. İki yarıdan oynanıyor maç. İlk yarı bitti.
İlk yarı sona erdi. Eğer ilk yarıdaki oyunu değiştirmezsek mağlup oluruz.
Adam Karadeniz'de 10 oynuyormuş. Biz adama sallıyoruz ama adam 10 oynuyormuş ve ben sıçıyormuşum 5.7.
Hemen kendimize gelmeliyiz.
Karadeniz'in işini yapmaktan şu an sıçıyormuşum abi. Karadenizli yani şu an ne derse yeridir yani.
İkinci yarıya başlıyoruz. Oyuncular her şeylerini ortaya koymalı.
Adam ne yaparsa yeridir. Hafif bir takılma. Şöyle ben ileride bekleyeyim. At oğlum Karadenizli. At oğlum.
Harika bir şut.
Aa! Ya Ronaldo. Oo, Karadeniz'de çok kötü bir top kaybı. Allah'tan gol olmadı. Tamam, ben ikinci yarı şov yapacağım şimdi. Çok kötü bir pas olmuş. İkinci yarı birkaç tane gol atıp takımımı taşımam lazım. Çok güzel girdi araya. At oğlum, mükemmel. Tamamıyla sıçıyorum şu an.
Olmaya kararlı.
Adam 3 gol atmış lan. Bravo lan. Adam tam forvet ha.
Maç son düdüğe kadar bitti.
Bravo be. Furkan herhalde herifin adı. Adam beleşçi burada abi. Beleşçi. Şu an güzel şut çekebileceğimiz sistem doldu. Dolmak üzere. Şut takviyesi almışız. Abi ne bileyim, istediğim şeyi bir türlü sağlayamıyorum ya. Kaleciye döndü. Abi nasıl paslar bunlar ya?
Rakibin aklını okuyorsa.
Güzel asist yaptım abi. Abi benim yaptığım şu asistlerin bir tanesine gol atmıyorlar ki. Kaybettik topu. Karadenizli. Sıçtık. Ben mi kullanıyorum? Şöyle atayım şuraya. Yuh be. Şut vurur gibi pas attık be. Güzel abi. Oha, adamlar 3'ü forvet. Dönen top. Atar mı atar. Atarsa Şoti gol atar mı atar.
Çok tehlikeli bir şut.
Şoti. Abi teknik vuruyorum. Ayak içi vuruyorum ama kaleciler nedense belli bir şeyden sonra ilk başta gol yiyorlar, ondan sonra gol yemiyorlar. Yani diyorsun ki çok gol atacağım. Ama ondan sonra atamıyorsun. At oğlum Karadenizli. <laughs> Direkten döndü top. 3-3. Birimizin bir gol atması lazım da şu anda itibaren gol atmak çok zor. Ah ah. Direkt pas atıyordum, atamadım. Çok kötü kaptırdı. Gol yersek beni ipe dizerler.
Çok etkili bir şut çıkardı.
Hadi be. Hiç vermedi, hiç bekletmedim ama. Abi neden bu kadar kötü top atıyor bu ya? Anlaşma sıfır ha. Normaldir. Gel yavrum. Gel yavrum. Çok güzel oldun.
Her şutu çok etkili.
Sevda Reis. Allah. <laughs> Yerim kız seni. Hayda. Bu benden de kötü kullandı. Hadi at yıldız ol. At yıldız ol. At yıldız ol. Galibiyet golü geldi.
Taraftarlar ayakta.
Vallahi attık herif yalnız maçın yıldızı 3 gol atmış be.
Takımının şimdi gol yememek için daha dikkatli olmalı.
Bir tane de asist yaptı. Çok güzel top kaybı.
İyi baskı aldı.
Çok güzel top kaybı. İyi top kazandım.
Güzel attım. Şöyle hadi oğlum at bir gol, bir de asist yapsın bana. Tamam abi çıldırdım. Ben dedim ikinci yarı toplayacağım. İkinci yarı toplayacağım dedim. Bir gol bir asistle takıma destek olmaya devam ettim.
Soğukkanlı oynayıp galibiyete uzanabiliriz.
Allah tamam atsana olur artık ya. Oo, kaleci o kadar adam varken direkt onu attı lan. Dördümüz de ilerideyiz ha. At oğlum. At oğlum.
Sanki topu bizim oyuncularımıza göndermeye programlamış gibi.
Abicim ben tek başıma bekliyorum orada ya. Biriniz de bana atmadı ya. Kafayla vurdu.
Denemeye devam. Er ya da geç gol gelecek.
Olmadı. At yavrum. Çok kötü vurdular topları yalnız ha.
Topu aldılar ve kontratağa çıkmalılar.
Şoti. Göğüs istopunu aldım ama aldığım gibi kaptırdım. İki farklı öndeyiz, o yüzden biraz rahatım. At Karadenizli. Senin atacağın topu atlayayım ben Karadeniz'de. <laughs>
Mükemmel vurdu.
Gole bak. Resmen oğlum Ronaldo ne yapıyorsun sen ya? <laughs> Aa, Karadeniz'i çıldırıyor, azıcık pas atıyor ya diyor.
Diğer futbolcular koşmaya bile tenezzül etmiyor anlaşılan.
Oğlum pasa atıyoruz da oynanmıyor ki bu oyunda.
O kadar belli miydi ki? Çok iyi kesti.
Ve maç bitti. Çok güzel oldu be. Vallahi o en son attım, bakalım kaç puan vermiş bana. Keyifli bir mod aslına bakarsan. Bir de düşünebiliyorsun musun bunu arkadaşlarınla oynayabildiğini falan oynadığını. Gördüğün maçın adamı şey seçilmiş. Doğru, adam çok iyi oynamış ya. İkinci olarak beni seçmişler abi. İkinci yarıda yapmış olduğum performansla ikinci sıraya geldim. Aslında bununla belki oyunun ilerleyen safhalarında bununla ilgili daha da böyle değişik bir mod olabilir. Bakalım ne olacak. Karadeniz'de de iyi futbol oynamış. Lennon'la. Beyler bu arada hoşunuza gittiyse videolarımız, bize destek olmak için like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.